Müsteşarı nasıl isyan ettirdiler? Adam dün FETÖ'yü yere göğe sığdıramıyor, bugün güya TUKAK'a, hadi RTÜK üyesi veya başka bir görev. Bunalıyoruz. İsyan damarlarımız çatlıyor ama ses çıkaramıyoruz. Açıklanmış. TSK'dan FETÖ soruşturmaları kapsamında 17.400 kişi ihraç edildi. 6.355 kişi için de işlemler sürüyor. Şimdilik toplam 23.755 kişi. FETÖ'nün TSK içinde gerçekten sözde bir ordusu varmış. Bir düşünün, halen operasyon ve soruşturmalar sürüyor, her gün yeni isimler gözaltına alınıyor. Yani bitmiyor. Amansız bir mücadele. FETÖ ile mücadelede tereddütsüz olarak ortada olan tek gerçek, Allah varlığını eksik etmesin, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tavizsiz net duruşudur. O olmazsa ne olur sorusunu sormak bile ürkütücü. Bu mücadelede bir başka tartışma ise at izinin it izine karıştırılması meselesi. Bakın FETÖ kumpasları nedeniyle cezaevinde yatan yazar Nedim Şener'in "Devlet zaten FETÖ'ydü, Erdoğan FETÖ'cülerin yönettiği devlete sızarak operasyon yapıyor" şeklindeki çarpıcı sözleri çok şey anlatmıyor mu? Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olmaması için 17-25 Aralık kumpasını kurmuşlardı. Erdoğan o kumpası yerle bir ederek aday oldu. Yine FETÖ kumpası sonucu cezaevinde yatan eski Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ'un Erdoğan dışında hiç kimse FETÖ belasından ülkeyi kurtaramazdı şeklindeki mesajının Erdoğan'ın değerinin ülkesinin bekası için ne kadar önemli olduğunu ortaya koymuyor mu? Bu sözler FETÖ ile mücadelede Tayyip Erdoğan'ın değerinin ne kadar iyi anlaşılması ve yalnız bırakılmaması konusunda sözün bittiği yerler değil mi? Haksızlar mı? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tek başına nasıl büyük bir mücadele içinde olduğunu anlatmaya yetmiyor mu? Ama tek başına Erdoğan yeter mi? Bugün Türk siyasetinde Erdoğan karşıtı oluşturulan siyasi bloğun arkasındaki bir numaralı örgüt FETÖ'den başkası değil. Erdoğan'ın Türkiye'nin bekası için silmekte kazımak için büyük bir mücadele verdiği FETÖ ayakta kalmayı ve AK Parti'yi değil Tayyip Erdoğan'ı devirebilme umuduna bağlamış durumda bugün ülkede hala oyun kuruyor. Ve ne acı ki muhalefette figüran oluyor. Kuşkusuz siyasette ve bürokraside hala var olduğu söylenen deşifre edilmemiş yapılarda sinsice uyuyan hücreler gibi rol alıyor. FETÖ davalarını sulandırmak istemesi de örgütün işi. İşte bütün tartışmalarda soru işaretleri de bu noktada kilitleniyor. Son günlerde bu mücadelede bazı atamalar ve tahliyeler üzerinden yeni bir tartışma ortamı oluşturularak Adalet Bakanı Abdülhamit Gül gibi bugüne kadar büyük bir titizlikle görevini üstlenmiş başarılı bir bakan üzerinde haksız bir karalama kampanyası yürütülmesi de FETÖ'lü mücadelenin sulandırılması değil de nedir? Gül'ün her gün mahkemelerin kapısında hangi hakim hangi kararı alıyor diye beklemesi mi gerekiyor? Dikkat edilsin de yeni sinsi senaryolara alet olunmasın. Şu bir gerçek ki o lanet yapının uyuyan hücreleri, kriptolarını bulmak çıkarmak öyle kolay değil. Belki de yanı başımızda, sağımızda solumuzda belli olur mu? Öyle bir bela.
Hal böyle olunca da neler oluyor sorusu isyanları da beraberinde getiriyor. Hele hele yaşanan gelişmeleri yerinde takip eden, kimin ne yaptığını iyi bilenlerin isyanı değer kazanıyor. İşte bu noktada sizlerle bir yazı paylaşacağım. 2 yıl önce Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Müsteşar Yardımcılığı görevini yürüten, Trabzon Vakıflar Bölge Müdürü olarak görev yaparken Ayasofya'yı camiye dönüştürerek tarihe not düşen, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çizgisinden bir gün dahi ayrılmamış Mazhar Yıldırımhan'ın kişisel Facebook sayfasından paylaştığı yazı çok dikkat çekici ve çok anlamlı, isyankar ve sitemkar. Başlangıç noktasında özetle diyor ki, hayatımız boyunca kendimi bildim bileli bir fikrin ve düşüncenin, bir davanın müntesibi oldum olalı, FETÖ hareketinin ve fikrinin tam karşısında yer aldım. Hayat boyu ne onlar bizi sevdiler ne de biz onları. Allah'a hamd ve şükürler olsun ki bu duruşumuz bizi yanıltmadı ve 2008 yıllarında siyasette bulunan bazı dostlarımızı uyardığımızda maalesef derdimizi anlatamamıştık. Bu sapkın hareketin tam karşısında olduğum için 2004 seçimlerinde bize bedel ödettiler. Müsteşar Mazhar Yıldırımhan'ın çok konuşulacak ve ses getirecek sitemkar sözleri bundan sonra başlıyor. Diyor ki, hayatlarının bir döneminde bu harekete ve FETÖ'ye övgü düzen kim varsa kusura bakmasınlar. Bizim hakkımızı yediler. O gün övgü düzenler sonrasında da kudretli olmaya devam ettiler. Şimdi halen ama falan şey kötüymüşler lanet olsun mazeretleriyle yine köşe başı kapanlar kusura bakmayın suçlusunuz. FETÖ'yle mücadelede bu tür dönek adamların iyi analiz edilmesi gerekir. Diyor ki, bir tarafta hayatı boyunca bu örgüte karşı çıkıp mücadele edenler, diğer tarafta konjüktüre göre yön değiştirenler. Yok böyle bir şey. Adam dün FETÖ'yü yere göğe sığdıramıyor, bugün güya tukaka. Hadi RTÜK üyesi veya başka bir görev. Kusura bakılmasın, bu asla tasvip edilebilir bir durum değil. Övecek ödüllendirecek, sözde vazgeçecek ödüllendirilecek. Yani her zeminde kazanan bu tipler, FETÖ kazançlı çıksaydı bu tipler yine kazançlı olacaktı. Yenilir yutulur cinsten değil bu sözler. Yıldırımhan isyanını bakın hangi sözlerle tamamlamış. Diyor ki, adam ömrü boyunca sermayesini FETÖ üzerinden kazanmış, sonra FETÖ'yü beslemiş ama yine kazançlı. Olacak iş mi? Adam iyi FETÖ'cü başka bir cemaatin veya derneğin içine kaymış biliniyor ama aklanmış. İş mi bu? Bunalıyoruz. İsyan damarlarımız çatlıyor ama ses çıkaramıyoruz. Yeter artık. Samimiyeti herkeste görmek istiyoruz. Bu mücadele bir tek Cumhurbaşkanımızın ve birkaç kişinin mücadelesi midir? Cumhurbaşkanımızı bu mücadelede yalnız bırakanlar ya da suistimal edenler utanmıyor mu? Görünen o ki herkes kendi hesabının peşinde. Hayatımız boyunca karşı olduk, belki cezalandırıldık ama dünün övücüleri bugün de bizi geride bıraktı ya, ne diyelim? Evet sevgili okurlar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın davasına baş koymuş, yanından bir gün dahi ayrılmamış, bir gün vefasızlık yapmamış bir siyasetçi, bir bürokrat, bir devlet duruşu bunları söylüyor.
Ve enteresan olan böyle bir dava adamına hala görev verilmemiş, hala eski müsteşar olarak görev bekliyor. Ne diyor? Bunalıyoruz, isyan damarlarımız çatlıyor ama ses çıkaramıyoruz. Diyeceğim şu ki eski müsteşar yardımcısı Mazhar Yıldırımhan'ın sosyal medya hesabında dile getirdiği FETÖ isyanını sessizlerin sesi olarak yorumlamak gerekir. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın bu mücadelede ortaya koyduğu direnci bu ülkenin bekası için herkes samimi şekilde ortaya koymalı. Ve FETÖ'nün siyasi ve bürokraside var olduğu söylenen, dokunulmayan kripto ayağına artık dokunmak, el çektirmek, çalışma alanlarını ortadan kaldırmak milli bir görev olsa gerek. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan adına üzülmemek mümkün değil. Allah aşkına Erdoğan hangi biriyle uğraşsın? Bu ülkenin bütün sorunlarını bir adamın üzerine yüklemek ve bütün sorunlarının çözümünü ondan beklemek Allah'a reva mı? ABD ile mi uğraşsın, Avrupa Birliği ile mi? CHP, HDP, Saadet Partisi, İYİ Parti İşbirliği Korosu'nun tezgahlarıyla mı? FETÖ, PKK, PYD terör örgütleriyle mücadeleyle mi? Akdeniz'de mi? Ekonomiyi rayına oturtmak için mi? Kendi partisinden kopan vefasızlarla mı? Sınır ötesinde güvenli bölge oluşturmak için mi? Evet, hangi biriyle uğraşsın? Allah aşkına bir de parti içindeki pelikanmış, kartalmış, tavşanmış. Sadece MHP ve Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile nefes alıyor. Bir ateş çemberi içinde ülkesini alnı açık başı dik şekilde 2023'e çıkarmaya çalışıyor. Hem de hayal denilen ama gerçeğe dönüştürdüğü muhteşem projelere imza atmaya devam ederek. Allah yar ve yardımcısı olsun.